Teşekkür ediyorum. Bu yeni yönetimle beraber ilk merkez dışındaki toplantımızı Diyarbakır'da gerçekleştirmiş olacağız. Tabii Avrupa Birliği süreci şu anda Türkiye'nin birçok alanda, hem ekonomik alanda hem siyasi anlamda hem sosyal kültürel alanda aslında bir itici güç olduğunu görüyoruz. Türkiye eğer Avrupa Birliği'ne girerse bugünkü nüfusuyla birleştirilmiş Avrupa'da Almanya'dan sonra en etkin pozisyondaki ülke olacak. Tabii Avrupa bireysel olarak da oda olarak da desteklediğimizi ifade ediyoruz. Umut ediyoruz ki Avrupa Birliği de Türkiye'nin bu attığı adımları e, görerek bu kadar uzun süreye yayılan bu süreci kısa zaman içerisinde birliğe artık aday ülke değil de üye ülke olarak e, girmesi noktasında e, Avrupa Birliği'ne Türkiye'de geliştireceği hem e, ekonomik hem sosyal hem demokratik adımlarla o da Avrupa Birliği sürecine içerisine girmiş olmasını diliyoruz, temenni ediyoruz. Yani deyim yerindeyse Avrupa Birliği zaman zaman işte Ankara'dan yolu geçiyor, zaman zaman Diyarbakır'dan yolu geçiyor diye zaman zaman siyasilerin demeçleri oldu. Aslında Avrupa Birliği'nin yolu insandan geçiyor. Yani öncelikle insanımıza biz e, uygun koşullar oluşturmalıyız ki bu beraberinde Avrupa Birliği'ni de e, getirecek. Umut ediyoruz ki e, bu konuda e, bütün kurumlar bu süreci destekleyerek ya da olması gereken adımları atarak bu süreci Avrupa Birliği üye ülke e, pozisyona gelmiş olur Türkiye. Ben bir kez daha odamıza e, yapılan bu ziyaretten dolayı teşekkür ediyorum. Tabii ben de bu yönetim kurulunun üyesiyim. Burada birazcık ev sahibi pozisyonunda konuşuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Kitaplar e, yayınlamakta, değişik görüşler oluşturmakta, makaleler yazmakta. Konuyla ilgili hem Türkiye tarafından hem Avrupa Birliği tarafından neler yapılması gerekiyorsa bir think tank kuruluşu hüviyetinde bu çalışmaları kamuoyuyla paylaşmakta ve ilgililerle paylaşmakta. Bu çerçevede yapılan çalışmalar içinde en önemlileri işte bilgi üretim merkezi gibi dedim. Ee, değişik faaliyetlerimizi anlatan, değişik konulara ilişkin görüşlerimiz, kitaplarımız var. Bunlar zaten e, bütün yönetim kurulu üyelerimize ve ilgililere dağıtılıyor. E, ben bu çerçevede sizlerin huzurunda bunları bir göstereyim dedim. İ K V dergimiz hakikaten önemli bir dergi. Şu an yüz doksan birinci sayısını e, ele almış vaziyetteyiz. Her ay çıkan bir dergi. E, bütün e, güncel konuları yakından takip eden ve ona ilişkin görüşlerimizi ortaya çıkartan bir dergi. Bunun haricinde yine e, ilgimizi çeken değişik konularla ilgili mesela tar-, İklimlendirme ile ilgili, Kyoto prensipleriyle ilgili bir görüşümüzü belirten bir spesifik bir dergiden bahsediyoruz. E, bir başka dergimiz e, Avrupa Birliği'nde yaşayan Türk vatandaşların haklarını içeren bir e, kitap şeklinde, bir kitapçık şeklinde bir kitabımız var. Ondan sonra Batı Balkanlardaki e, gelişmeleri izle, izle, inceleyen bir başka e, kitabımız, Avrupa Balkanlar, Avrupa Birliği yolunda gibi buna benzer birçok çalışmayı yapmakta ve özellikle sektör bazında nasıl etkileneceğimizi düşünen ki Diyarbakır'da bunlardan bir tanesi tarım konusu e, gündeme geldiğinde bu tarım konusunda nasıl ilgileneceği gösteren tarımla ilgili konular var, makine sektörüyle ilgili konular var, çevreyle ilgili konular var. Türkiye'nin bu konularla ilgili nasıl etkileneceği gösteren çalışmalar. Ben bunları tekrar size getirmiş olayım Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim.
Bunları vereyim. Bir de tabii ufak bugünün anısında bir hediye takdimimiz olacak. Bunu da eğer kabul buyurursanız şöyle alalım. Çok teşekkür ederim.
Başkanım.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Bizim de bir yönetim kurulu.
Değerli bir kuruluş. Böyle bir kuruluşta İlimiz Sanayi Odası'nın da temsilci yönetimde yer almasını ben güzel, anlamlı olduğunu düşünüyorum. Ve İktisadi Kalkınma Vakfı Yönetim Kurulu toplantısını Diyarbakır'da yapma kararının da çok isabetli bir karar. Hem Türkiye için hem Diyarbakır'ımız için önemli olduğunu düşünüyorum. Biz artık son zamanlarda Diyarbakır'da barışı, kardeşliği, huzuru, yatırımları, gelişmeyi, hizmet sektörüne yapılacakları konuşalım diyoruz. Ve bunların üzerinde de hassasiyetle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Türkiye'nin önemli bir merkeziyiz. Hem e, turizm, e, ticaret açısından hem hizmetler sektörü açısından hem de yatırım açısından. Geçmişine baktığımızda Diyarbakır'ı Türkiye iktisadında, maliyesinde, Türkiye'nin ekonomisinde, ticaretinde çok önemli bir merkez olduğunu görebiliyoruz. Ama son zamanlarda Diyarbakır'ın içine düştüğü bu türbülans, Diyarbakır'daki bu o, görünürlüğü biraz gölgelemiş. İşte son yıllarda özellikle bir buçuk seneye yakındır sürmekte olan çözüm süreciyle birlikte Diyarbakırlı artık kendisine yeniden gelmeye, geçmişine bakmaya, geçmişteki değerlerini yeniden ortaya çıkartmaya dönük önemli bir gayret içerisindedir. Ben özellikle böyle bir e, sivil toplum örgütünün, İktisadi Kalkınma Vakfı'nın Diyarbakır'da olmasını ve Diyarbakır'daki bu değerleri bir kez daha irdelemesini ve geleceğe dönük bir yol haritası çıkartılmasında fikir ve görüşlerini ortaya koymasını Diyarbakır için anlamlı buluyorum. Bizim Diyarbakır olarak artık kendimizi bu mecrada bulmamız, o alandaki irdelemeleri, tartışmaları izlememiz ve geleceğimize yön çizmemiz gerekiyor. Bugün yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Halen Diyarbakır Bingöl yolunda küçük bir, küçük değil de bir sorun var. Yol kapama eylemi var. Diyarbakır'a yakışmayan eylemler. Bunu yapanlara buradan çağrıda bulunuyorum. Bölgenin değerini düşürücü bu tür faaliyetlerde kimse bulunmasın.
Yani insan, insana huzur lazım, kardeşlik lazım, barış lazım. Ne denecekse söylemlerini gelsin ilgililerle konuşsunlar, paylaşsınlar. Ama Diyarbakır'ın değerini düşürücü, katma değerini düşürücü, düşürücü bu tür eylemlerin Diyarbakır için bir faydası yok, zararı vardır. Gene şu an Diyarbakır'dan bölgeye gelmek isteyen, buradan Bingöl'e gitmek isteyen insanlar yolda bekliyorlar. Hastalar var, yaşlılar var, kadınlar var, çocuklar var. Kimsenin böyle bir sıkıntıyı ortaya çıkartma hakkı yoktur. Özellikle sizin de burada olmanız dolayısıyla bunu dile getirdim. Herkes aklını başına alsın. Bu ülke bir bütündür. İlimiz Türkiye'nin önemli şehirlerinden bir tanesidir. Türkiye'ye çok hizmetleri olmuş bu şehrin. Gelecekte de buradan çok beklentilerimiz var. Diyarbakır halkı bu sağduyu mutlaka gösterecektir diyorum. Bunu şeyine koyayım. Bu da bir Diyarbakır hatırası yani bize bir Diyarbakır özellikle bu eniştemin gününde önemli bir şeref var. O C D'lerimiz nerede? Bir tane C D veriyorum. Bu Diyarbakır'ın kültür varlıklarını tanıtan ve onun eşliğinde sunulan C D. Diyarbakır yöresel kültür Bu da Diyarbakır'da Kur'an-ı Kerim'de iki bin yüz on iki peygamber var. Halk arasında nebi ya da peygamber olarak anılan yedi beş peygamber kabirleri, e, sahabe kabirleri, camiler Diyarbakır'ın dini kültür varlıklarını gösteriyor.
Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Sağ olun. İnşallah bunu hep beraber izleyelim inşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun efendim. Hayırlı günler olsun efendim. Sağ olun. İnşallah siz şeye gelip